Ama bir gerçek daha var ki onların alınlarına yapıştırmış oldukları Kürt düşmanlığı gerçekliği de özellikle onların anılacakları ve geçmişlerinde yaptıkları Kürt düşmanlığı hatalarıyla ileride anılacaklarını da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Siz hileli zarlarla oynamaya devam edebilirsiniz ama bu satrançta HDP'nin yapacağı büyük hamleler karşısında kesinlikle şah mat olacaksınız. Evet, bizden söylemesi diyoruz. Milyonların demokrasi çıkışı karşısında tarihin en büyük bozgununa uğrayacağınızı da özellikle belirtmek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, AKP-MHP ittifakının seçim kampanyasının birinci ayağı ifade ettiğim gibi siyasi kumpaslardır. Kampanyalarının diğer ayağı ise savaş politikalarıdır değerli arkadaşlar. Mart başlarında seçim kararı kesinleştikten sonra Suriye'ye yönelik yeni bir operasyon başlatma hazırlığı yaptıkları artık bir sır değildir. Çünkü seçim meydanlarında halka verebilecekleri bir vaatleri yoktur, kalmamıştır. Halkın sorunlarına yönelik bir çözümleri hiç yoktur. Topluma yaşattıkları açlığın, yoksulluğun üzerini savaş siyasetiyle örtmek istediklerini hepimiz biliyoruz. Tüm kamuoyu ve muhalefet özellikle bu gerçeğin farkına varmalıdır. Evet, Türkiye'de kurulacak seçim sandıklarının kampanyasını Suriye üzerinden yürütmeye hazırlanan bir iktidar ve ortağıyla karşı karşıyayız. İşte bizim sürekli tecrit politikasına dikkat çekmemizin önemli bir nedeni de budur aslında sevgili arkadaşlar. İmralı'da Sayın Öcalan'a yönelik geliştirilen ve dalga dalga bütün ülkeye yayılan bir hukuksuzluk sistemini yarattıklarını hep birlikte görüyoruz aslında. Mesele elbette ki sadece İmralı değildir. Bütün ülkedir. Bütün Türkiye halklarıdır. Tüm siyaseti ve toplumu kuşatan karanlık sistemi İmralı tecriti üzerinden yürüttüklerinin hepimiz farkındayız. Hukuk ve anayasa Ankara'da askıdadır, askı altına alınmıştır. Asıl İmralı sistemiyle devreye sokulan özel bir hukukla ve özel bir anayasayla, tecrit anayasasıyla ülkeyi yönettiklerinin farkındayız. İmralı hukukun sıfır noktasıdır sevgili arkadaşlarım. Bakın, geçtiğiniz hafta 7 ülkeden 35 avukat, aktivist ve siyasetçi Türkiye'ye geldi. Bunlar tecrite karşı uluslararası delegasyon üyeleriydi. Diyarbakır, Ankara ve İstanbul'da onlarca kurum, aile, parti ve yapılarla görüşmeler yaptıktan sonra 28 Ocak'ta İstanbul'da bir basın açıklaması yaparak İmralı tecrit sistemine son verilmesini istediler ve talep ettiler. Dünyanın gördüğü bir gerçeği Türkiye'de siyaset yönetenlerin de görmesi ve buna karşı bir tutum alması gerektiğini özellikle belirtmek istiyorum. Devleti çürümeden kurtaracağız diyen siyasal muhalefete düşen sorumluluk öncelikli olarak bu çürümenin başlangıcı olan tecrit ve savaş politikalarını görmesi, karşı bir tutum alması gerekmektedir. Sorunların kaynağını görmeyen bir yaklaşım doğru çözümler üretemez. İşte seçim sürecine tam da bu tecrit ve çürüme ortamında giriyoruz ve bunun farkında olmamız gerekiyor. AKP, MHP'nin kendi koltuklarını sağlama almak için devreye sokmaktan kaçınmayacağı savaş politikalarını boşa çıkarmanın yolu en büyük savaş karşıtlığı koalisyonunu oluşturmaktan geçer. Savaş politikalarına karşı çıkmayan bir anlayış iktidarın payandası olmaktan da kurtulamaz sevgili arkadaşlarım. Red ve inkar sisteminin yarıklarıyla alçıya kapatarak, üzerine de boya atarak bu ülkeyi demokratik bir geleceğe kavuşturamazsınız. Özellikle bizim dışımızdaki muhalefetin bunu çok iyi görmesi ve anlaması gerekiyor. Evet, Suriye'den Beştepe'deki saraya iktidar tüneli inşa etmek isteyen bu savaş lobisinin oyunları karşısında herkes duyarlı ve uyanık olmak durumundadır. Özellikle seçimlerin ve sandıkların güvenliği için iktidarın kumpaslarına, oyunlarına karşı demokratik güç birliğinin, işbirliğinin yapılması tarihi bir öneme sahiptir bu dönemde. Evet, bu seçimleri iktidar blokunun değil, halkın, demokratik kamuoyunun ve demokrasi güçlerinin yönettiği bir zemine evretmemiz gerektiğinin altını çizmek isterim.
Ne bu ülkede ne de komşu ülkelerin topraklarında savaş istemiyoruz. Bu ülkenin koltuk savaşına heba edilecek gençlerimiz yoktur sevgili arkadaşlarım. Ve bu savaşa heba edilecek ekonomik kaynaklarımız yoktur demek herkesin ortak görevi ve sorumluluğudur. Buradan tüm demokratik kamuoyuna ve yurttaşlarımıza sesleniyorum. Her gün yeni paketlerle, vergi aflarıyla, hayal tüccarlığıyla halkın karşısına çıkan iktidarın bu ülkeye sunabileceği hiçbir çözüm yoktur, kalmamıştır da. Seçimler yaklaşınca halkın kaynaklarına kendilerini seçim yatırımı yaptıklarını biliyoruz. Halkın oylarını da satılık olarak gördüklerinin farkındayız. Çünkü onların zihniyeti budur, anlayışı bu kadardır. Bunların tek hesabı yarattıkları korkunç rant düzenini kurtarmaktır. Halkın geçim savaşı asla bunların umurunda değildir sevgili arkadaşlar. Tek düşündükleri kendileridir, koltuklarıdır ve yandaşlarıdır. Bakın, EYT'lileri sürekli oyaladıklarını hepimiz görüyoruz. EYT eğer Ocak ayı itibariyle yasalaşsaydı 12 milyar 650 milyon TL EYT'lilerin hesabına yatmış olacaktı. Ama bunu yapmadılar. Şimdi Mart'ta maaşlar yatacak diye bir laf ediyorlar ve EYT'lilerin Şubat maaşına da çöktüklerinin farkındayız. Çünkü bu parayı yandaşlarına aktarmak için, seçim kampanyalarını yürütmek için ve troll ordularını beslenmek için kullandıklarını herkes biliyor ve bunun farkında. Bunu kullanmaya da devam edeceklerini de biliyoruz aslında. Buradan özellikle çağrı yapmak istiyorum. EYT yasalaştığında maaş hesaplaması ve ödemesi 1 Ocak itibariyle yapılmalı ve EYT'lilerin hesabına yatırılmalıdır. Bakın, sarayın koruma giderlerine aylık harcanan para tam 43 milyon TL'dir. Bu her ay 5000'in üzerinde asgari ücretlinin maaşı demektir. Halkın sofrasından çalınan ekmek işte buralara harcanmaktadır sevgili arkadaşlar. Örnekler elbette ki daha da çoğaltılabilir. Bütün bu harcamalar, yaptıkları bütçe hesaplamaları tamamen kendi hanedanlıklarının sefası içindir. Halkın sofrası yine her zamanki gibi boştur. Böyle giderse boş kalmaya da devam edecektir. Bu hanedanlığı ayakta tutmak için tecrite, savaşa, kumpaslara sarıldıklarının farkındayız. Cumhur İttifakı'nın gündemine bakıyoruz sevgili arkadaşlar. AKP Genel Başkanı'nın yeniden Cumhurbaşkanı adayı yapma telaşı içerisinde olduklarını görüyoruz. Yurttaşın geçimi ve sofrası bunların gündeminde yoktur. Evet, anayasaya göre üçüncü kez aday olamazsın Erdoğan. Üçüncü kez aday olamazsın. Bu çok açık ve nettir. Adaylığı meşru değildir. Buradan tarihe not geçmek istiyoruz. Aday olduğu takdirde meşruluğu olmayan bir adayla karşı karşıya kalacağımızı Türkiye halkları bilmelidir ve görmelidir.